Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün at arabası şeklinde çiçeklik yapacağız. Hemen malzemelerimize bakıyoruz. Dil çubuklarımız var, küçük çubuklarımız var, keten bezimiz ve geri dönüşüm kavanoz kapaklarımız. Bunun için yine bir geri dönüşüm çalışması diyebiliriz. Öncelikle kumaşımızı kesiyoruz. Çünkü ben ahşap zeminimin üzerine böyle daha otantik, daha eskitme görünsün istediğim için, daha doğal gözüksün istediğim için elimde bulunan bir keten kumaşla kaplayacağım. Ama tabii ki bu isterseniz sizin ahşabınız benimki gibi beyaz değilse kaplamanıza da gerek kalmayabilir. Ya da kullandığınız renklere göre de değişebilir. Hemen kenarlarını tutkalla yapıştırıyorum önce kumaşımın. Dört kenarından böyle katlayacağım. Temiz bir şekilde, dışarıda pislik kalmasını istemiyorum, ip gözükmesini istemiyorum. O yüzden önce tutkalımı sürüyorum, sonra katlayarak yapıştırıyorum. Siz eğer ki daha kuvvetli bir yapıştırıcı kullanacaksanız bir kere de yapıştırıcıyı sürmeyin. Kullanacağınız yerleri sürdükten sonra yapıştırın ve yavaş yavaş ilerleyin. Şimdi kenarları da hemen katlıyorum. Gördüğünüz gibi ahşabımın üzerine böyle keten bezle kapladım. Kenarlarındaki görünen bu ahşap kısmı da yine beyaz boyayla boyuyorum. Çünkü bu ahşabın ön tarafı beyaz ve temiz gözükmesi için diğer tarafları da beyazla kaplayacağım. Dil çubuklarımızı tam ortasından işaretleyip ikiye kesiyoruz. Ahşabınızın büyüklüğüne göre ebatlarınızı önceden ayarlayın. Çok ahşap kesmeyin. Şimdi benim ölçüm bir tane dil çubuğu, bir tane boşluk, bir tane dil çubuğu, bir tane boşluk. Bu çöp şişleri de birçok çalışmamda kullanıyorum. Hemen uçlarından kısaltıyorum. Aradaki boşluklardaki dil çubuklarını çıkartıyorum. Şöyle önüne doğru koydum ve dil çubuğunun geleceği her yere küçük bir nokta koydum. Yukarısından böyle 1 santim kadar, yarım santim kadardan birazcık fazla diyebilirim. 7-8 milim kadar boşluk bırakıp çubuklarımı enine yapıştırıyorum. Yani çit görünümünü elde etmek için bir adım atıyoruz. Mümkün oldukça kullanırken ahşapların eğri olmayanlarını tercih ederseniz çalışmanız daha düzgün çıkar. Genelde bu dil çubukları ve çöp şiş çubukları yamuk olabiliyor, eğri olabiliyor. O yüzden çalışmanızda düzgün olanlarını kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi at arabamızın diğer tarafı için çit oluşturuyoruz.
Benim kullanacağım ahşap arabasının zemini altı dikdörtgen. Bu sebepten gördüğünüz gibi dar tarafın 5 tane kullanıyorum dil çubuğunu. Siz de çalışmanızı yaparken önce boyutlarınıza göre biraz önce söylediğim gibi ayarlayıp daha sonra dil çubuklarınızı keserseniz daha kolay ilerlersiniz. Bir önceki yaptığım çiti hemen yanına koydum ki aynı oranda yapıştırayım ve aynı mesafede olsun çitlerim. Çünkü en sonunda bu çitleri birbirine monte edeceğiz. Kapatacağız yani kenarlarını. Şimdi zeminimize çitlerimizi yapıştırma zamanı geldi. Önce kısa tarafı yapıştırdım. Daha sonra yandaki uzun yerleri yapıştıracağım. Ve ön tarafını açık bırakacağım. Şu anda at arabamızın iskeleti oluştu. Biliyorsunuz ki ben birçok çalışmamda eski kavanoz kapaklarımı kullanıyorum ve çilek kasası kullanıyorum. Yine bu bir çilek kasasının kenarı. Hemen çizdim ve bahçe makasıyla çıtlatıyorum bunu. Kavanoz kapaklarından teker yapacağız. Tekerlerin etrafında biraz önce dediğim gibi eskitme ahşap görünümü elde etmek istediğimiz için etrafını bu ince kasa çıtasıyla kaplayacağım. Önce silikonumu sürüyorum. Daha sonra kestiğim ahşabı üzerine yapıştırıyorum. Arkasından da iyicene bastırıyorum. İşte tekerimiz hazır. Etrafında yine bu ahşap görünümünü bozmamak adına hasır iple kaplıyorum. Artık konserve yaparken eski kapaklarımızı atmamayı herhalde öğrendik diyebiliriz. Çünkü birçok çalışmamızda geri dönüşüm olarak çok işimize yarıyor. Alttan zemin gözükmeyecek kadar sıklıkta sardıktan sonra tekerimiz tamamen bir ahşap görünüm elde edildi diyebiliriz tekerimiz için. Hemen ortasına meşe palamudunun altını yapıştıracağım.
Şimdi biliyorsunuz etrafındaki çıtaları var tekerleğin ve biz de o çıta görünümünü elde edeceğiz burada. Çay karıştırıcıları var, ahşap çay karıştırıcıları. Onlardan gördüğünüz gibi teker çemberi yapacağız içine. Önce yerlerini belirledim, ebatlarını belirledim ve daha sonra yapıştırma işlemine geçiyorum. Muhakkak bu zinciri çalışmalarınızda kullanın. Ebatlarınızı belirleyin, yerinizi belirleyin ve daha sonra yapıştırın. Son kalan çubuğumuzu da yapıştırdıktan sonra işte tekerimiz hazır. Şimdi at arabamızın kenarına ben ortalı bir şekilde yapıştırıyorum. Hem yanlardan hem de alttan ve üstten ortalı yapıyorum tekerimi. Bunlar benim evde kullandığım askıların ahşapları. Tam ortalarında pantolon asmak için kullanılan ahşaplar. Ama bunlar biliyorsunuz çok hareketliler ve çabuk çıkıyorlar. Ben bunları böyle geri dönüşüm çalışmalarında kullanmak için saklıyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi bir askı at arabası parçası oluyor. Muhakkak evinizdeki böyle eşyaları, ufak şeyleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Atmamak, geri dönüşüm, geriye kullanmak çok güzel bir şey. Hemen at arabamızın önünü yaparken yine hasır ipimizden faydalanıyoruz. Hasır ipi bağlarken birkaç kere düğüm atmanızı tavsiye ederim açılmaması için. At arabamızın önünü de hasır iple sabitledikten sonra çalışmamızın sonuna geliyoruz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni çalışmalarımdan haberdar olmak için zil butonuna tıklayıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.